Merhabalar arkadaşlar, yine çok güzel bir soruyla birlikte beraberiz. Bilgi Sarmal yayınlarından seçtiğim maksimum minimum problemleriyle ilgili güzel bir soru çözeceğiz şimdi. Soruda şöyle diyor: 4 cm uzunluğundaki bir telden bir eşkenar üçgenle bir kare meydana getiriliyor. Alanlar toplamının minimum olması için eşkenar üçgenin bir kenarı kaç santimetre olmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi 4 santimetre uzunluğunda bir telden ne yapacakmışız? Bir tane eşkenar üçgen arkadaşlar, bir tane de kare elde edecekmişiz. Şimdi ben tabii tam çıkması açısından eşkenar üçgenin bir kenarını 4A olarak alayım. Geriye kaç santimetre telimiz kaldı? 4 santimetreydi tamamı. 4 eksi burada 12A'yı kullandık. 4 eksi 12A santimetre telimiz kaldı. Bunu da karenin kenarlarına pay ettiğimizde, yani bunu 4'e böldüğümüzde arkadaşlar 1 eksi 3A santimetre kalacak. Yani karenin bir kenarı da arkadaşlar 1 eksi 3A olacak. Şimdi bizden istenen nedir? Bizden istenen bu şekillerin alanları toplamının minimum olmasını istiyor. Şimdi eşkenar üçgenin alanı arkadaşlar bir kenarının karesinin kök 3 bölü 4 katıydı. Yani 4A'nın karesi çarpı kök 3 bölü 4 artı karenin alanı 1 eksi 3A'nın karesidir. Yani iki şeklin alanları toplamını veren ifade budur. Biz buna A fonksiyonu diyelim. Şimdi A fonksiyonunda 4A'nın karesi 16A kare yapar. 4 ile sadeleştirdiğimizde 4A kare kök 3 geldi artı burası da 1 eksi 3A'nın karesi. Şimdi bu alanlar toplamını veren fonksiyonun türevini alacağız. A'nın türevi 4A kare kök 3'ün türevi 8A kök 3 yapacak artı 1 eksi 3A'nın karesinin türevinde de 2 başa gelecek arkadaşlar. 2 çarpı 1 eksi 3A çarpı parantez içinin türevi ne geldi? Eksi 3 geldi. Şimdi bunu düzenleyelim. 8A kök 3. Şurada eksi 6'mız var. Paranteze dağıttığımızda eksi 6 artı 18A yaptı. Eşittir 0 diyeceğiz. Türevi 0'a eşitleyeceğiz ve A değerini bulacağız. 8A kök 3 artı 18A eşittir 6. Buraya A parantezini aldığımızda 8 kök 3 artı 18 yapacak. Eşittir 6. Buradan A değeri arkadaşlar 6 bölü 8 kök 3 artı 18 olarak gelecek. Bizden ne istiyordu? İşte bu A değerini aldığında arkadaşlar, A bu değeri aldığında alanlar toplamı minimum olacak artık. Bizden istenilen nedir? Eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu isteniyor arkadaşlar. Eşkenar üçgenin uzunluğuna biz bir kenarına 4A demiştik. O zaman bu A'yı 4 ile çarptığımızda işte 4 çarpı 6 bölü 8 kök 3 artı 18, yani 24 bölü 8 kök 3 artı 18 yapacak. Buradan paydayı biz iki parantezine aldığımızda 4 kök 3 artı 9 gelecek, payımız 24. 24 ile 2'yi sadeleştirdik. Pay ne geldi? 12 geldi. Yani cevabımız 12 bölü 9 artı 4 kök 3 olacak. Yani A seçeneğinde cevabı bulmuş oluruz. Bu tarz videoların devam etmesi için arkadaşlar lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.